Sevgili kardeşler, biz biliyoruz ki Ramazan günü cennetin bütün kapıları sonuna kadar açılacak. Cehennemin kapıları kapatılacak. İblisin çocukları, şeytanlar zincirlere vurulacak. Böylesi bir meydanda kim kimi yenemez ki? İblisin adamlarını, şeytanları biz bu öylesine zincirlere vurmuş ortamda yenemezsek Ramazan'ın sonunda hiç yenemeyiz. O yüzden ya karşımıza çıkan mükemmel bir zaman dilimi var. Bu zaman diliminde kullukta kendimizi göstermeliyiz. Sevgili dostlar, şunu unutmayalım. Ramazan'ın başından ayın sonuna kadar yani aralıksız bir ibadet içinde olacağız. Yani saniyesi boşa geçmeyecek. Yatmamız ibadet, yememiz ibadet, konuşmamız, uyumamız, teravihler, işte namazlar, oruçlar hepsi ibadet. Fasılasız, kesintisiz bir ibadetin içinde olacağız. Kullukta kendimizi göstermeyelim mi? Yani bir yerde yedi yirmi dört diyorlar ya bir haftalık, biz diyoruz ki otuz yirmi dört. Aslında hatta on iki ay otuz yirmi dört Müslümanlar ibadet üzere olabilirler. Nasıl diyeceksiniz? Ramazan'dan diğer Ramazan'a çıkmayı Rabbimizden istersek. Ya Rabbi, bu Ramazan'ı biz ihya ettik, bizi öbür Ramazan'a da kavuştur diye Şevval ayında dua eden bir mümini Allah o Ramazan'daki ibadet hali üzere kabul eder. Espri olarak şöyle konuşabiliriz. Bir müminin aslında hayatında bin yıllık planlama olması lazım. Belki beş bin yılda olabilir. Ya hocam beş bin yıllık ömür mü var? Bin yıllık ömür mü var ki? Şurada topu topu demiş altmış yetmiş sene ömrümüz var. Biz buna plan yapmıyoruz, sen bin yıllık plan yap. Vallahi bin yıllık plan yap. Sen bu bin yıllık planın on yılını uygula. İkinci on yılını uygula da ecel gelsin. Allah-u Teala der ki kulum bu on ve on iki tane on yılda planına harfiyen uydu, hatta daha iyisini yaptı. Ömrü olsaydı bu bin yılı da bu plandan geçirirdi diye Allah bizim hanemize ne yazar? Bin yıllık planın sevabını yazar. Bir iyiliğe niyet edip de yapamayan Allah ne veriyor? O iyiliğin sevabını veriyor. Bir insan kötülüğe niyet edip de kötülüğü yapmazsa da Allah o kötülüğü terk etmeden dolayı ona sevap veriyor. Yani Müslümanın elinde hiçbir şey yok. Yüzü de gülmüyor. Bari kötülük yapma diyor. Bari kötülük yapma. Yani biz böylesine bir kulluğun insan olarak kendimizi ortaya koymalıyız ve heyecan katmalıyız hayatımıza. O yüzden Müslümanlar Ramazan'ı heyecan içinde karşılamalı ve yaşamalılar. Sevgili kardeşler, sahabe efendilerimizin Ramazan hani karşılamaları, bir çocuğun dünyaya gelmesi bir ailede ne kadar heyecan uyandırıyorsa, ya çocuğun doğum gününü nasıl gün gün şeylerek bekliyorlarsa, sahabeler de Ramazan'ın gelişini böyle gün gün beklerlermiş. Bir bebeğin dünyaya gelişini bekler gibi beklerlermiş.